Bugün sizler için fırında trança hazırlayacağız. Malzemelerimiz: beş altı kilo trança balığı, bir çay bardağı domates suyu, dörtte bir demet maydanoz, iki adet kereviz yaprağı, bir elmanın suyu, iki yüz gram karides, iki adet defne yaprağı, on adet tane karabiber, bir adet dolmalık kırmızı biber, bir adet dolmalık yeşil biber, bir adet dolmalık sarı biber, iki yemek kepçesi balık bulyon, bir adet domates, bir diş dövülmüş sarımsak, bir tutam safran, bir parça damla sakızı, bir yemek kaşığı çiğ krema, yeterince tuz. Tepsinin tabanına kabuğunu soyduğumuz domatesi dilimleyip yerleştiriyoruz. Üzerine ince ince kıydığımız biberleri serpiştiriyoruz. Trançanın pullarını kazıyoruz ve iyice temizledikten sonra fileto çıkarıyoruz. İki parçasını ayırıp tepsiye koyuyoruz. Balık bulyonu balığın üzerine döktükten sonra damla sakızı, safran, defne yaprağı, tane karabiber, domates ve elma suyu ekleyip üzerini alüminyum folyo ile kapatıyoruz. Önceden iki yüz yirmi beş dereceye ayarlanmış fırında yirmi beş dakika pişirdikten sonra çıkarıyoruz. Kereviz yaprakları ve kremayı ekliyoruz. üç dakika daha pişirip üzerine kıyılmış maydanoz serpiştiriyoruz. Afiyet olsun.